Aferin benim kızıma, aferin.
Yuhuu!
Hadi bakalım.
Yuhuu! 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 Hadi kaydır. Aa!
Bugünlük yeter, hadi bakalım.
Tamam. Bay bay.
Hadi gel.
Vay! Gidelim. Vay, çok havalı. Hey! Oynamaya devam edelim.
Uh-oh.
Bay bay. Baba, bak bak.
Hayır olmaz. Oyun yok.
Oradan atlayayım, tamam mı?
Hadi otur ve çalış.
Hmm.
Hey, ödevin ne olacak? Ödevin, ödevin.
Baba, ya iyi olacak.
Dur.
Hayır ama olmaz, olamaz. Gel bakalım. Otur çalış. Hadi.
Aha. Aha. <gasps> Okul zamanı.
İşte bu.
Yay!
Şimdi gidip oynayabilirsin.
Hayır baba, ders çalışmam lazım. Çocuklar siz de sıkı çalışın. Sizi de kontrol edeceğim. Güle güle.
Hoşça kal.
Güle güle. <gasps> Affedersiniz. <laughs> Hazırım. Şimdi size dersinizi vereceğim suçlular. <gasps> Arabayı durdur. Durdur arabayı.
Merhaba.
Merhaba. Hemen sesini kısın.
Ne? Seni duyamıyorum.
Hmm, şimdi ceza alacaksın.
Oh, üzgünüm.
Gidebilirsin ama bu son uyarım. Güle güle. Hmm. Arabayı durdur. Affedersiniz. Efendim? Sir.
Ne oldu?
Araba sürerken telefonla konuşmanıza izin verilmiyor. Anlıyor musunuz?
<laughs> Al.
<gasps> Rüşvet mi? <gasps>
Oh.
Hemen hapse gir şimdi.
<laughs>
Boşuna ağlama. <gasps> Arabayı hemen durdur. Bunlar da ne? Şimdi arabadan çık. Hemen şimdi. Hayır, bunu yapamazsın kesinlikle. Bu topları şimdi hemen topla. Çabuk. Sana yüz dolar para cezası yazıyorum.
Oh, ama... <laughs>
Oh, yorucu bir gündü. Eve gidip yemek yemem lazım. Oh, baba, çok acıktım.
Tamam tatlım. Dur. Dışarıdan geldin, ellerini yıkadın mı?
Hayır.
Hadi yıka.
Her yerde belli başlı kurallar var.
Hmm.
Nastya, bulaşıkları yıkamama yardım eder misin lütfen?
Ne? Hayır.
Huh. Nastya, oyuncakları toplamama yardım eder misin?
Hayır, toplamak istemiyorum. Aa! Wow! Bu büyülü bir şey olmalı.
Burada peri masalları var.
Oku hadi oku.
Bir zamanlar ellerini hiç yıkamayan bir kız vardı. Çok pisti. Ellerinde her zaman bir sürü mikrop vardı.
Oo! Aa!
Ve solucanlar ve böcekler evin her tarafını istila etmeye başladı.
Evin her tarafında solucanlar var. <gasps> Baba, bir dakika bekle.
Pekala.
Hadi okumaya devam et.
Bir sonraki masalımız asla akşam yemeğini yemek istemeyen bir kız çocuğu hakkında. Lütfen Nastya, bir kaşık daha al. Lütfen. Hadi biraz yemen gerekiyor.
Hayır, istemiyorum. Yemek istemiyorum.
Ah.
Yemek istemiyorum. Asla yemek yemeyeceğim.
Uh-oh.
Bu çok korkunç. Bir dakika bekle, geliyorum hemen. Biri babam için, biri de benim için. Güzelce yıkayalım.
Al bakalım.
Teşekkür ederim.
Hadi oku.
Tamam, anlatacağım. Dinle. Pekala tatlım, hadi dişlerimizi fırçalayalım.
Hayır, fırçalamayacağım.
Oh, hayır.
Aa, baba, bir dakika dur, bir dakika beni bekle. Tamam baba, okumaya devam et.
Tamam Nastya. İki, bir daha kaç eder?
Hmm, bunları öğrenmek istemiyorum.
İki kek, dört kek daha kaç kek yapar?
Bunu yapmak istemiyorum. Hmm. Bana biraz para verin lütfen. Lütfen. Teşekkür ederim.
Sana ders çalışman gerektiğini söylemiştim.
Oh, babam ne kadar da haklıymış. Of. Bu kızlar çok yaramaz. Ama ben yaramaz değilim. Bulaşıklar ve oyuncaklar konusunda sana yardım edebilirim.